Başlayacağız. Ne yazık ki şehitlerimiz vardı hafta sonunda ve biraz sonra da bir bağlantımız olacak değil mi?
Aynen.
Serkan Kılıç efendim MİT'in Irak alanında gerçekleştirdiği operasyonla ilgili örgütün Türkiye'ye yönelik faaliyetlerini yönlendirdiği Kuzey Sevk ve İdare Karargahı'nın sözde sorumlusunun ne hale geldiğini biraz sonra sizle canlı yayında paylaşacağız. Yine yüzümüzde tebessüm yok, duygularımız darmadağın, öyle değil mi Pınar?
Öyle. Ben de günaydın diyeyim sizlere ama gün aymadı hiçbirimiz için, yani öyle demek daha doğru.
Evet.
Hafta sonu gerçekten kahrolduk. Daha atlatamamıştık bir öncekinin acısını, şokunu, yaşananları.
Maalesef. Maalesef.
Gönül istiyor ki bir öncekinde dedi ki bir daha hiç böyle bir şey yaşamayalım. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Vatan savunması için canlarını feda ettiler, şehadeti tattılar. Allah'tan gani gani rahmet dilemekten, hepimizin evlatları olduğunu bir kez daha söylemekten başka yapacak hiçbir şey yok. Elimizden bir şey gelmiyor çünkü.
Evet. Yani ben şöyle bir şey söylemek istiyorum efendim.
Ama
Yani kalıplaşmış laflardan daha çok şöyle bir şey söylemek istiyorum ben. Kendi adıma kalp çok acırsa, ki kalbimiz çok acı diyor ve çok acıyor. Kalp çok acırsa dil sessizleşiyor. Ben öyle oluyorum en azından. Tabii ki haberlerimiz var. Olanları sizlerle paylaşacağız. Ama kalbimiz çok acıyor. Bir tek bunu söylemek istiyorum.
işte bazısı için dil sessizleşiyor, bazısı feryat figan oluyor. İşte o kişiye göre değişiyor ama dediğimiz gibi yani hayatı yavaşlattık, o acıyı içimizde hissettik.
Maalesef çok acı.
Yani ben şeye bile dikkat ettim hafta sonu insan, ben hiçbir şey paylaşamadım, ruhum el vermedi. Yani yaşam devam ediyor, evet maalesef maalesef hayat devam ediyor ama insanın içinden coşkulu bir şey yaşamak ve yapmak ve paylaşmak gelmiyor, gelmemeli diye de düşünüyorum.
Maalesef.
Çünkü hani geçen sefer de biliyorsun hani belki ulusal yası ilan edilmedi ama milletimiz kendi içinde bir ulusal yası ilan etti. Bunu böyle yaşamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Yani sözümün gittiği yerlere insanlar anlamıştır.
Bir de şimdi şöyle bir haber var. Serkan hazır mı? Tamam, Serkan'dan sonra paylaşalım efendim. Evet Serkan, seni dinliyoruz.
Milli İstihbarat Teşkilatı Irak'ın kuzeyine yönelik operasyonlarını sürdürüyor. Terör örgütü PKK'nın üst düzey yöneticilerinden 32 yıldır PKK'nın dağ kadrosundan Peyman Bago kod adlı Hülya Mercan etkisiz hale getirildi. Bir süredir MİT ajanlarınca, saha ajanlarınca takip ediliyordu ve Türk Silahlı Kuvvetleri ile beraber ortak bir operasyon olduğunu söylemekte de fayda var. 1991 ve 2001 yıllarında özellikle faal bir şekilde Mehmetçiğimize yönelik saldırıları organize edip bizzat da başında bulunan isimli terörist Hülya Mercan ve MİT tarafından da dediğimiz gibi nokta operasyonuyla etkisiz hale getirildi. 32 yıl dedik, terör örgütü PKK'nın kadın yapılanmasının Başında bulunuyordu ve örgüte yeni eleman devşirme konusunda da yine terörist Mercan faaliyetlerde bulunuyordu. Ancak bu faaliyetleri sona erdi. MİT'in saha ajanları takip etti. Nokta koordinat bilgisini verdi ve o bilgi sonrasında Metina bölgesinde etkisiz hale getirildi. MİT'in operasyonları bir süredir devam ediyor. Dün ve önceki gün de yine nokta operasyonlarıyla terör örgütü PKK'nın üst düzey yöneticilerini, sözde elebaşlarını imha etmiş, etkisiz hale getirilmişti. Dün de yine terör örgütü PKK'ya yönelik havadan SİHA'larla gerçekleştirdiği operasyonlarla 23 hedefi imha etmişti. Bugünse dediğimiz gibi terörist Mercan, Hülya Mercan etkisiz hale getirildi. 32 yıldır PKK'nın dağ kadrosunda bulunuyordu terörist Mercan diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.